Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda yaz aylarında çok sevilerek tüketilen harika bir parfe tarifim var. Parfemiz çilekli. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz meyveler ile kolaylıkla hazırlayıp bu lezzeti sevdiklerinizle paylaşın. Çok şahane bir lezzet. Tadına doyamadık bizler. Şimdi sizlere de nasıl yaptık bu pratik ve kolay lezzetimizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce sizlere malzemelerimizi sayalım. E, iki buçuk su bardağı doğranmış çileğimiz var. Çilekleri gördüğünüz gibi parçalara ayırdım. E, iki paket kakaolu bisküvimiz var. Bunları da iri iri kırarak hazırladım. E, bir çay bardağı kırılmış fındık var. Çileğimiz ve kayısımız var. Bir buçuk su bardağı sütümüz, iki pakette krem şantimiz var. Bunu bir buçuk su bardağı süt ile çırpıp hazırlayacağız. Ve içerisinde çilek ve kayısı kullanacağım. Sizler farklı meyvelerde kullanabilirsiniz. Şimdi önce krem şantimizi hazırlayalım. Doktor Oetker'in krem şanti kullanıyorum, sade olanını. Ee, sizler daha farklı bir markada seçebilirsiniz. İçerisine iki yüz mililitrelik, e, klasik su bardağı ölçüsü ile bir buçuk su bardağı süt katıyorum ve iyice, e, krema kıvamına gelip köpük köpük oluncaya dek çırpıyorum. Krem şantimizi hazırlarken kullandığımız süt buz gibi olursa, e, krem şantimizin hem lezzeti hem kıvamı çok daha, e, güzel olacaktır. Bunu bir püf noktası olarak bir kenara bırakalım. Bilmeyen arkadaşlarımız mutlaka buna çok dikkat etsinler. Aslında krem şanti hazırlamak paketlerin arkasında yazılan, e, tarife göre oldukça pratik ve kolay bir yöntem. Gördüğünüz gibi sadece sütün içerisine paketteki tozu döktük ve iyice çırptık. Parfemizin içerisine ben, e, fıstıklı çikolata kullanıyorum. E, bunun içinde eti canga denilen, e, çikolatayı tercih ediyorum. Çünkü içerisinde hem fıstık var, e, hem de bol çikolatalı ve lezzeti de oldukça güzel. Çok da yakışıyor parfenin içerisine. Tabii bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Farklı bir, e, çikolata da tercih edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi parçalara ayırarak doğradım ve krem şantinin içerisine kattım. Benim e, krem şantiyi hazırlarken kullandığım süt buz gibi olduğu için tekrar buzdolabında yeniden bekletmedim. Bisküvilerimi de katıyorum. Bisküvilerimizi katarken sadece kırdığımız bisküvileri ayırarak alıyoruz. Çünkü kırarken bisküvinin e, ufalanmış, toz haline gelmiş olanlarını katmamaya dikkat ediyoruz. Bu toz haline gelmiş olanları katarsak e, parfemizin rengini bozacaktır. O yüzden bu şekilde sadece iri parçaları katıyoruz ve toz olanlarını da kenara alıyoruz. Şimdi biraz karıştıralım. Bisküvilerimiz ile krem şantimiz birbirine karışsın. Bisküvileri iri iri doğradık arkadaşlar. Çok fazla inceltmedik ve karıştırırken de ezmemeye özen göstererek karıştırıyoruz. Tüm malzemelerimizi sırayla eklemeye devam edelim. Ee, iri olarak kırdığım fındıklardan biraz ekledim ve doğramış olduğum çilekleri de kattım. Şimdi onları da ezmeden, bastırmadan, çilekler suyunu bırakmasın diye e, acele ve biraz da çabuk bir şekilde hemen karıştırıyorum. Çok pratik ve çok lezzetli, dondurma lezzetinde harika bir tatlı diyebiliriz. Şimdi streç film ile kapattığım kalıbımın içerisine hazırladığım krem şantili, meyveli, bisküvili karışımımızı yerleştiriyorum güzelce her tarafına gelecek şekilde dolduruyorum. Tabi sizler daha farklı bir kalıp da tercih edebilirsiniz. Her türlü kalıbın içerisinde çok şık bir şekil alarak e, hazırladığınız parfeniz doya doya yenilecektir. Emin olabilirsiniz. Çok beğenilecektir. Çünkü harika. Tekrar söylüyorum, gerçekten çok güzel bir lezzet. Mutfağa ilk kez girmiş olup da e, bu tarz tatlıları yeni öğrenmeye başlayan arkadaşlarımız çok sevecekler ve çok pratik olduğu için tarif defterlerinin ilk sayfasına kaydedecekler.
Bilen arkadaşlarımız da tekrar videomuzu izleyip bize destek olmaya devam edebilirler. Çünkü kanalımız sizlerin desteğiyle devam edebilmektedir. Sizler e, videolarımızı sonuna kadar izlerseniz, beğeni ve yorum bırakırsanız ve sevdiklerinizle de videomuzu paylaşırsanız kanalımızda yeni videolar yükleyebilmek için bizleri motive etmiş olursunuz ve e, kanalımın ilerlemesine katkıda bulunmuş olursunuz. Ben de sizlere dua ederim ve çok çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapatıyoruz streç filmle ve tekrar üzerini iyice kapatmak için bir tane daha streç ile hemen kapatayım. Çünkü açık bir tarafı kalmasın. Buzdolabında bekleteceğim ve yaklaşık bir dört saat kadar iyice donmasını sağlayacağım. Bakın gördüğünüz gibi kalıbın şeklini hemencecik aldı. Aslında daha çok bastırsaydım e, kalıptaki çıkıntılar iyice şeklini vermiş olacaktı. Evet, şimdi buzdolabına götüreceğim ve e, orada bir yaklaşık dört saat kadar bekleteceğim. Soğuduktan sonra dolaptan çıkardım arkadaşlar. Evet, streçi çıkartıyorum üzerinden. Parfemizin çekimini yaparken arkadaşlar nasıl olduğunu anlayamadım. Fark etmeden farklı bir filtreye geçirmişim ve o filtre ile çekim olmuş. O yüzden çekimimde biraz soluk, farklı bir görüntü var. Kusuruma bakmayın. İşte gördüğünüz gibi bu güzellikle kendimi size affettiririm umarım. Üzerini çilek ile süslüyorum parfemizin. Hem görüntüsü hem lezzeti çocuklarınıza, sevdiklerinize ikram edip onları mutlu edebileceğiniz, çok çok sevinebilecekleri nefis bir soğuk pasta arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yiyecek olan herkese de afiyetler olsun. Kanalıma lütfen abone olun. Ee, beğeni ve yorumları da esirgemeyin. Videomu beğendiniz ise sevdiklerinize gönderin, paylaşın. Onlar da yapsınlar, izlesinler.
Yeni video hazırlayıp yayınladığımda ilk önce sizlerin haberdar olmasını isterseniz arkadaşlar, e, abone olduğunuz e, butonun hemen karşısında olan zil butonuna basarsanız telefonunuza bildirim gelecektir. Bu da size yeni bir videom olduğunu haber verecektir. Yeni videolarımda sizleri kanalımda tekrar görmekten çok mutlu olacağım. Bunu da bana beğeni ve yorumlarınızla burada olduğunuzu bildirirseniz çok çok mutlu olacağım ve e, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.